Ne haber atarlı Romeo? Küllet yok mu? Tek tabanca mı geldin?
Bana bak. Beni iyi dinle. Bugünden sonra bir daha Zeynep diye bir insan yok hayatında. Tamam mı? Ya nerede oturduğunu, nerede okuduğunu yok. Aklından sil. Eğer silmezsen o zaman işimiz var.
Bla bla bla. Durmadan aynı şeyi söyleyip duruyorsun. Sıkılmadın değil mi?
Gölgen olacağım lan. Dikkat et.
Lan oradan.
Sen gözlerini açık uyu. Ağzını burnunu dağıtacağım.
Beklerim. Yine beklerim. Ha.
İyisin değil mi?
İyiyim iyiyim baba. Problem yok.
Kim o it?
Öyle bir işte. Ben halledeceğim. Geçelim.
Şunu açman lazım. Evet.
Okay. Can, ya sen şu sunum işlerinden falan anlıyor musun?
Yani anlıyorum tabii.
Bir bakar mısın?
Bakayım 2 dakika ya.
Hızlı hızlı.
Bak, buradaki resmi şuraya almak istiyorum ama kopyalamıyor.
Ha. Yani şöyle yapacağız.
Dur, hayır onu değil.
Şey olunca...
Şuradan. Neyse ben bir yapayım da hemen şöyle 2 dakika.
Neyse.
Tamam, bunu da şöyle. Oldu bence.
Çok sağ ol.
Bir şey diyeceğim. Nerede kalmıştık canım?
Bilmem. Sen daha iyi bilirsin.
Yani burada durmaması lazım. Bu şurada durması lazım ama...
Normalde benim de burada durmamam lazım ama olmuyor işte.
Yağmur.
Can, ya şunun fontunu da ayarla. Ne olursun söz başka bir şey istemeyeceğim. Hadi.
Yağmur.
Gerçekten o kızda ne buluyorsun hiç anlamıyorum Can.
Anlamak zorunda değilsin zaten.
Hayır, yakışmıyorsunuz da birbirinize. Çok ayrı dünyaların insanlarısınız. Yani bir tarafta varoşun gülü, bir tarafta zengin çocuğun aşkı.
Şşş, laflarına dikkat et.
Beni sinir etmek için yapıyorsun değil mi?
Tabii. Tabii seni sinir etmek için yapıyorum Dilan. Doğru, dünyanın merkezinde sen varsın, her şey senin yanında dönüyor zaten. Hani benle Yağmur'la falan hiç alakası yok zaten. Sen Yağmur'a neden bu kadar taktın biliyor musun? Çünkü benim onu nasıl sevdiğimi biliyorsun. Ona bakınca içim titriyor benim. Yüzüm aydınlanıyor. Seni hiç kimse böyle sevmedi değil mi Dilan? Kimse benim Yağmur'a verdiğim kadar değeri sana vermedi. Ama biliyordum ben zaten. Başkasında arama bunun suçunu. Kendinde ara Dilan. Sen sevmeyi bilmiyorsun ki. Sen kendinden başka kimseyi sevemezsin ki.
Can.
Yağmur sen burada mıydın? Çok kızdın mı bana?
Yani kızmıştım. Daha sonra söylediklerini duydum.
Daha çok kızdın değil mi?
Hiç kızmadım.
Ha. Kızmadın değil mi?
İnanmıyorum ya. Ciddi ciddi o kızla iddiaya mı girdin? Hem de Barış'la yemeğine.
Ya ben ne anlatıyorum sana?
Ya bu yaptığının çok aptalca olduğunun farkındasın değil mi?
Vallahi ben farkındayım da Barış acaba farkında mı?
Zeynep, daha ne kadar sürecek bu?
Bilmem, sen söyle.
Ben söyledim zaten. Pişmanım dedim. Üzgünüm dedim. Bir hayvanlık yaptım dedim. Daha ne söyleyeyim ne diyeyim bilmiyorum.
Barış, ben bir şey söylemeni istemiyorum. Ben sadece beni anlamanı istiyorum. Ne hissettiğimi anlamanı istiyorum, o kadar.
Anladım. Merak etme.
Emin misin?
Evet, eminim.
Lütfen uzatmayalım artık.
Yapamıyorum. Üzgünüm, elimde değil.
Anlayamadım.
Barış, sen benim kalbimi yere fırlattın ve üstünde tepindin. Ne yaptığını hiç düşünmedim bile. Zeynep mi? Yani ne olacak canım, Zeynep'in ne düşündüğünün, ne hissettiğinin ne önemi var ki, değil mi? Ha? Kazanan Zeynep'i alır. Hı? Ama o kadar kolay değil işte. O kadar kolay değil Barış.
Bak seni burada kimse rahatsız edemez, tamam mı?
İyi de zaten buraya girmek yasak değil mi?
Ya rehber hocası falan gelirse yanlışlıkla girdim dersin. Ben bahçeye gidiyorum şimdi. Biliyorum ki yalnız kalmak istiyorsun. Ama bana ihtiyacın olursa hemen gelirim, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
<laughs>